Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar, partneriniz sizi ihmal ediyorsa, ikinci plana atıyorsa nasıl bir konuşma yapmalısınız? Buna dair bir video hazırladım. Şimdi tabii ilişkilerde ilgi çok önemli arkadaşlar. Eğer ki ilişkide ilgi yoksa ilişki ciddi anlamda tehdit altındadır. Yakın zamanda da maalesef istismarlar daha da büyüyecek. Hani ihmal varsa istismar vardır ve böylelikle ilişki zaten son evrelerine doğru il- ilerliyordur. Bitme durumu da yakındır. Şimdi ilgi dediğimiz noktada ilgi ne demek arkadaşlar? İlgilenmesi partnerin seni seviyorum demesidir, değil mi? Heh. İlgilenmesi işte aklımdasın demesidir. İlgilenmesi benim için değerlisin demesidir. Birinin ilgilenmesi sizin işte önemsendiğinizin bir verisidir. Ve e, ilgi aslında ilişkinin sorumluluğunu alıyorum demektir. Şimdi siz tabii bu duygular içerisinde değilsiniz. Beni ı-ı, değerli bulmuyor, beni sevmiyor, benimle ilgilenmiyor, sanırım aklında değilim, ilişkiye dair sorumluluğu da almıyor dediğiniz noktada evet istismara uğruyorsunuz. İhmal ediliyorsunuz ve ikinci plana atılmışsınız arkadaşlar. Bunu ya toparlayacağız <laughs> ya bu deveye gideceğiz ya bu diyardan gideceğiz. Ee, ne yapacağız? Konuşma yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde geçmiyor. Yani hani gözü görmeyene ışık tutmak nereye kadar? Çok yorar. Ya da işte taşı sulayıp da e, taşın çiçek açmasını beklemek nedir arkadaşlar? Boşa giden sudur, boşa giden emektir. O yüzden hani doğru şekilde verileri doğru şekilde yönlendirelim. Ee, iyi bir konuşma yapalım. Ya partner aklını başına toplasın ya da biz artık hani gönül koyuyoruz çünkü bunları yaptığı için üzülüyoruz, kırılıyoruz. Gönül koymak yerine mesafe koyalım arkadaşlar. Ama bir anlayalım, bir e, partnere ulaşalım ve duygularımızı ulaştıralım. Sonrasında zaten bakarsınız. Evet, ne dedik? Gönül koymak yerine mesafe koyacağız ama öncesinde bir konuşma yapacağız partnerle. Ve evet, yıllardır hani koşar ya insanlar, koşar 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 bir yere varamaz ve çok yorulur ya. İşte ben bu ilişkide koştum koştum bir yere varamadım. Beni çok yordun ve ben çok yoruldum diyeceğiz. Böyle bir giriş yapacağız konuşmaya arkadaşlar. Sana her şekilde anlattım. Her defasında sana takıldım kaldım ama sana takılmak taşa takılıp düşmek gibi bir şey. Ben bunu anladım bu noktaya geldiğimizde diyoruz. Kime? Partnere. <laughs> Peki tamam.
Ve artık ben de sen demek hayal kırıklığı demekten öteye gitmiyor diyeceğiz. Çünkü birçok güzel şey adına bir şeyler yapıyorum ama her defasında maalesef hayal kırıklığına uğruyorum diyoruz. İlişki dediğin kendini katmaktır. Uzaktan bakmak değildir diyeceğiz. Çünkü ne yapıyor? İlgisiz değil mi? Ne yapıyor? Umursamıyor. Değerli hissetmiyorsunuz çünkü kendinizi, işte o yüzden yapıyorsunuz bu konuşmayı. Ve sen geldiğimiz noktada yaşadığımız bu güzel hikayenin içini boşalttın diyeceğiz partnerimize. Evet, fazlaca adım attım. Evet, fazlaca alttan aldım. Aslında pişman olmayayım diye, pişman olur muyum düşüncesiyle ben bu kadar durdum. Ama gelinen noktada sende kalmak senden gitmekten daha zor hale geldi diyeceğiz partnere. Evet, senin için çok fedakarlık yaptım. Anlıyorum ki yanlış yapmışım. Hı hı. Evet, verileri <laughs> gönderiyoruz. O da şöyle bakıyor şaşkın şaşkın, tamam. Kalmak için değil de gelinen noktada gitmek için çok sebep buldum. Evet, yani hani kalmak için sebep çok olsaydı zaten kalırdınız, bu noktaya gelmezdiniz, onu anlatıyoruz. Gitmek için çok neden var diyoruz partner arkadaşlar. Ve beni çok üzdüğünde, çok üzüldüğümde e, ne yaptığına baktım, gönlümü kırdığında. Bana nasıl baktığına baktım. Ve ben o an o davranışların, o bakışların içi o kadar boştu ki sana olan, bize olan inancımızı yitirdim. Evet, sizi üzüyor, değil mi? Çok kırıyor ve hiç oralı olmuyor. Bakmıyor yani. Arkasını dönüyor kendi hayat telaşında, değil mi? İşte bu noktada zaten insanlar çok kırılır. Siz de çok kırılmışsınızdır. Üzülüyorsunuz, üzüldüğünüzü anlatıyorsunuz. Geliyor, saçmalama. Umursamıyor, değil mi? Yani arıyorsunuz, bir şey anlatacaksınız. Vakti olmuyor genelde. İlgisiz işte. Değersizleştiriyor yaşadığı şeyi. O yüzden zaten çok zorunuza gitti bu durum. Ve siz de içinizdeki duyguları, düşünceleri paylaşıyorsunuz partnerle arkadaşlar. Evet, ben bize olan inancımı kaybettim diyeceksiniz. Ben bizden vazgeçtim diyeceksiniz arkadaşlar. Evet, olmadı. Olsun. Bu da böyle olsun diyeceksiniz. Artık seni değil, kendimi memnun etmek için gidiyorum. Çok boşluklar vardı. Şimdi ben bu konuşmayla boşlukları doldura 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 gidiyorum diyeceğiz karşımızdaki insana. Ve şaşırma.
O bir şaşıracak çünkü. Şaşırma, sen zaten gitmiştin. Ben de seni en iyi şekilde uğurluyorum hayatımdan diyoruz arkadaşlar. Evet, e, çünkü ben e, seninle iyi olayım derken kendimle aramı bozmaya başlamıştım. Evet, seni kaybetmekten korkarken baktım ki kendimi kaybetmeye başlamışım. Çünkü böyle zamanlarda insanın bir davranışları, söylemleri, değil mi? Düşünceleri çok değişiyor. Ve kişi artık kendi tanınmamaya başlıyor. Sizde de olmuştur. Yani bir bakıyorsunuz hiç böyle öfkelenmemişsiniz. Hiç böyle hani aramaya çalıştınız, ulaşmaya çalıştınız, tıt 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 sürekli aradınız mesela. Çünkü şaibeli durumlar var. Çünkü ihmal ediyor. Belli ki istismar ediliyor ve siz buna göz yummak istemediğiniz için üzerine düşüyorsunuz. Sağlıklı bir şey yaşatmıyor size ve tabii ki sizin de o sağlıklı duruşunuzu bozar böyle insanlar arkadaşlar. Evet, gözün aydın, sonunda başardın diyeceğiz ve ben bizden vazgeçtim diyeceğiz, gideceğiz arkadaşlar. Evet, e, seni kaybetmeyeyim derken kendimi kaybetmek durumuna geldim ve ben seni kaybetmekten korkuyordum ya. Heh, ben seni kaybetme korkumu yendim deyin lütfen kendisine. Evet, seni kaybetme korkumu kaybettim ben diyoruz ve lütfen arkadaşlar bu insandan uzaklaşıyoruz. Bu insan sizi gerçekten üzdüğü için bu videodasınız. Bu insan sizi gerçekten ihmal etti ve onca şey yapıyorsunuz, onca verici davranıyorsunuz, onca gönlünüzü açıyorsunuz ve karşılık bulamıyorsunuz. Evet, biliyorum üzülüyorsunuz ama sizin bu üzüntünüzü, kırgınlığınızı ve çabanızı görmüyor zaten. Hani durduğunuz sürece de görmeyecek. Ne dedik? Görmeyene ışık tutmaya gerek yok dedik. Uzak durmak lazım arkadaşlar. Ve lütfen yani siz konuştuğunuzda, bir şeyler anlattığınızda umursamıyor ya, böyle bir kibirli kibirli duruyor ya bu arkadaş, lütfeder gibi davranıyor ya, kibri gönlünden büyük olan insanlardan da lütfen uzak durun arkadaşlar. Bu da size bir tavsiyem olsun videonun sonuna yaklaşırken. Evet, ne dedik? Ee, sizi ihmal ediyorsa, ikinci plana atıyorsa nasıl bir konuşma yapmalısınız dedik. Bazı başlıklar aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Ee, şimdi bu başlıklar içerisinde size uyan hangisi ise çekin karşınıza partneri, bir konuşun. Daha fazla e, uzatmayın arkadaşlar. Çünkü daha fazla uzatırsanız daha fazla canınız yanar. Çünkü zaten canınızı büyük büyük yaktı bu. Küçük küçük telafi çabaları bile yoktu, değil mi? Evet, o yüzden Bu yaralarınızı daha fazla arttırmamak istiyorsanız bu insana biraz mesafe koymalısınız. Ne dedik? Gönül koymak yerine mesafe koyacağız dedik. Uzak duracağız dedik. O zaten hani bu yaşananların kıymetini bilecek bir yapısı varsa arkadaşlar, biliyorsa ya da bir hani kenara çekildiğiniz vakit, ortalık boşaldığında bir dingin kafayla düşünsün bakalım. Nereye koymuş sizi? Gerçekten güzel bir yere koyduysa tekrar alır ve yerine koyar sizi, bir şekilde kazanır, bir şekilde telafi eder. Ama gerçekten onun için bir değeriniz yoksa, farklı niyetlerle bu ilişki içerisinde duruyorsa, yalan dolanı varsa, hani iyi niyetiniz daha fazla suistimal edilsin istemiyorsanız konuşmayı yapıyorsunuz, kenara çekiliyorsunuz. Anlaştık mı arkadaşlar? Heh, güzel, tamam. Evet, e, bugün de bu kadar olsun dedik. İhmal varsa akabinde suistimal de vardır. Gerekli e, tedbiri daha fazla zarar görmeden alabilmeniz için size kısa bir video hazırladım. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel sıfır altı Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.